Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir kutu açılımı videosu daha hazırladım arkadaşlar. Şöyle kupa yoluna bakalım. Brock dahil iki karakter var Dynamike'a kadar arkadaşlar. Brawl Pass'ten de on ikiden otuz bire kadar, yani otuz dahil arkadaşlar. Öncelikle ben Brawl Pass'li açmak istiyorum. Pass'i açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle büyük kutuya tıkladım. altmış altı. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Yine bir şey çıkmadı. yüz on dört. yirmi taşımızı aldık. Büyük kutu. kırk dört. Bir şey çıkıyor arkadaşlar. Max arkadaşlar. Max çıktı. Max gizemli arkadaşlar. Üçüncü gizemlimiz çıktı. Gerçekten çok şanslıyız arkadaşlar. Max çıkardık. elli dört. Max. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mega kutu beş yazdı. Savaş kutusu iki. Büyük kutu elli bir çıkmadı arkadaşlar. kırk beş çıkmadı. Bunu neye verelim arkadaşlar? Max'e veriyoruz. sekiz çıkmadı. Mega kutu. Brawl Pass'ten iki tane bekliyordum ben arkadaşlar. Yine beş yazdı. Çıkmadı bu sefer. Bir karakter çıktı, Max. Ama değdi arkadaşlar. Max'e değer. Aldık. Bro'u da çıkardık. Savaş kutusu. yetmiş beş. Karla verelim. Karla. Büyük kutu. Büyük kutu. Hadi inşallah altmış iki. Çıkmadı.
Yedik bitirdik ve Dynamike'a geldik arkadaşlar. üç tane karakter çıkardık. Bakalım şöyle nelerimiz çıkmış. Brock, Dynamike, Max. Geliştirelim arkadaşlar Max'i. Basalım hepsine. Paramız var. Daha hiç destansımız yok arkadaşlar. Tıklayalım, Dynamike açılsın. Gitsin yani şeyler. Geliştirelim Jessie'yi de. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir kutu açılımı videosu daha paylaştım. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.